Ee, Hunger Games oynuyoruz. Alt mod map'indeyiz. Ne olacak bilmiyorum. Hemen oyun başlıyor. üç, iki, bir başladı. Hemen şuradaki chest'i aldım. Ee, başka chest'lerde bir süpermenlik yapayım mı? What the f- oh. Tamam tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Adam gittiği yere gitmeyeceğim. Şurada chest var. Alıyorum mu? Almıştır adam ya. Aa, diamond ne alması? Abi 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 ölemem ölemem, team team team. Abi görünmez adam ya. Sen neden bahsediyorsun? Abi dur. Ben o da aslında. Ne yapayım başka? Neyse. Ee, başka bir oyuna girelim. <clears throat> Girdim şu an. Ne map'indeyiz? Ee, Buzlu map'teyiz yani. İsmini okumadım girerken. Hemen oynuyorum. Bu ne sarsız ya? Hiç oynayamıyorum sana. Neyse. Yo abi, bu map'i hiç sevmiyorum. Sevmemenin nedeni ortaya gidemiyor. Ortada duramıyor. Seni görünmez adam öldürüyor. Tekerleme gibi oldu ama yani I play with texture pack. Texture pack değil aslında o. Shader pack daha demesini öğrenmemiş. Geliyor burada bize hava diyor. Neyse. Shaders. Shader. Adam kaslı gibi gözüküyor ama dede yani normalde. Bu arkadaşlar ben bazıları demiştim hani videodayken. Hatta aşağıdan açıklamalardan vereceğimdir. Yani demiştim hatta açık var mı ee, video team olalım diye. Bazıları demiş hani abi sen demedin hani biz team olamadık işte öldürür diye korktuk, anlatırsın falan filan. Ben size niye anlatayım? Ya hileleri olanlara mı anlatıyorum?
Videodayım şimdi, onu yazmayacağım. Hoppa, şunu aç abi. O diamond. Alıştım artık yani, o diamond diye atlamıyorum. Sen beni mi öldüreceksin? Oha lan. Abi dur dur, haksızlık haksızlık. Bana ne abi haksızlık. <coughs> Neyse. Bu son oyunumuz olsun. Çünkü kazanamıyoruz hani. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oynayamayacağım. Salt Frost map'indeyiz bu sefer. Of, canım sıkılıyor ya. Daha da beş dakika olmuş. Ama arkadaşlar Modern Combat beş şeyini attım. Hani atmışımdır belki bunu atarken. Şu an belki Modern Combat çekiyorumdur. Bilmiyorum. Siz izlerken ben Modern Combat beş Blockout çekiyorumdur belki. Bilmem onu. Ama yani aa YouTuber. Biliyorum ben şu YouTuber'ı. Pis YouTuber'ı. Ee, onu biliyorum. Efe ile oynarken biliyorum. Bak hatta şimdi yazayım. İsteyen. Gözünüzün önünde yazdım. Neyse işte. Öyle.
Dalıyorum vallahi ben. Nasıl diyeyim? Aa, deri ayakkabı süper. Of ya, her şey o almış. Neyse gidelim zaten. Dur lan, Breakdance kaç? Breakdance. Allah Allah, neyse. Çok karanlık ya, niye böyle? Ha bak şu baktan nefret ediyor. Bir bunu düzeltseler ya. Bir bok yapmıyorlar zaten. Şu... Vallahi çıkacağım şimdi ha. Oha. Oo. Gel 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 gel. Abi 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 abi. Oha. Ya hile ya. Ben oradan geri geri kaçarken neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yani sinir oldum. Kapatacağım videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Paylaşmayı, beğenmeyi, şey yapmayı unutmayın. Neyse parkur yapalım, ondan sonra bitirelim. Çok kısa oldu video o yüzden ya. Ben buradan formatı yirmi beş dakika çekiyorum. Bunu sekiz dakika çekiyorum. Şimdi diyeceksiniz, niye sen beş dakika çekiyorsun? Bu yüzden işte abi. üç oyunda da öldüm. Geri atıyor abi. Atmasa ben oynamıyorum ama Minecraft'ta da ben ne güzel oynuyorum. Neyse boş verin. Parkur yapalım, ondan sonra videomuzu bitirelim. on dakika olsun video. Zaten sinirlendim ya. Adam hack midir nedir? Hack de kullanılıyor arkadaşlar. Bazıları demiş ki sen cahil misin? Bilmiyorum bir şey falan filan. Ha, Block Launcher var. Ya onu indiriyor adam, yabancı nasılsa. Yabancılarda daha ileri teknoloji. İşte ne bileyim şimdi belki sıfır on bir sıfır çıktı onlarda. Bizde çıkmadı. Ha, şu bok güzel mesela diyecektim. Ki baksana abi. Banlatıyorlar bir de size uçuyor gibi görüp. Bak şu. Yani şu. Şuna bak abi ya, ne biçim bug. Speed veriyor. Bu son deneyişim, eğer olmasa bitirelim diyecektim. Beğenmeyi, paylaşmayı dediğim gibi arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum atmayı unutmayın. Benim için inanılmaz, inanılmaz önemli. Beğenileriniz de. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın.